Aluçlar olmuş.
Elin dokunup hani dibine düşüyor.
Erenler mevki. Muhteşem çam.
Bulunuyorum.
Ben bir kendime bir ortam oluşturayım. Evet, şimdi bir araya giriyorum ona.
Evet, Çatak Köyü'nün Erenler bölümündeyiz. Çok güzel aluç tam olmuş durumda. Onları topluyoruz. Efendim Yunus.
Nasıl ses ver demedi ki?
Şey diyorum Orhan'a.
Orhan da seslendirmesi de bir şeye benzese bari. Erenler'deki çamın görüntüsü. Bugün 8 Ekim 2023 Çatakköy'ü piknik alanındayım. Çakalı Yaylası'nda. Suyun başına doğru gidiyorum. Sularımızı dolduracağım yine soğuk sudan. Ormanın içerisi birkaç gün önce yağan yağmur nedeniyle birazcık ıslak ama genel olarak henüz mantar çıkmamış. Maalesef piknik yaptığımız alandaki o tek çamı çırasını ala ala çırasını yakacaklar yani ağacın. Maalesef ağaç kuruyacak büyük ihtimalle ya da yıkılacak sert rüzgarlarda.
Haliyle mevsim sonbahar olduğu için bir hayli kurak. Ama orman içerisi her halükarda yeşillik var. Gördüğünüz gibi ağacı ne hale getirmişler. Ne kadar yaşar bilmiyorum yani bu ağaç. Hatta gördüğünüz gibi iyice kesmişler yandan. Az bir yer tutuyor. Yani bunu yapan insanın, hani Nasrettin Hoca'nın anlatılır ya, bindiği dalı kesmek, aynı onun gibi bir şey. Yazık yani, yazıklar olsun. Bu ağaç burada kim bilir kaç senelik, belki 100 senelik ağaç. Yani yenisini yetiştirmek yıllar alacak. Ve bunun gölgesinde kimse gölgelenemeyecek artık. Maalesef. Yapılacak bir şey yok. Cahil topluma bir şey anlatamıyorsun. Şimdi suyun yanına doğru iniyorum. Bakalım su, en son 1 Ağustos'ta burada çekim yapmıştım. Halen akıyor mu? Veya akıyorsa ne kadar akıyor? Onu şimdi hep beraber göreceğiz. <coughs> Pek su sesi gelmiyor ama kesilmiş galiba. Az akıyor herhalde. Yok. Tamamen su kesilmiş gibi duruyor ya da evet, maalesef öyle. Su kesilmiş. Biliyorsunuz daha önceden de burada piknik yaptığımızda bu mevsimde olmasa da Ağustos'ta kesiliyordu. Bu sene bu mevsimde kesilmiş. Sularımızı yukarıdaki akan sudan dolduracağız ya da erenlerden dolduracağız. Diğer suyumuz kuruduğu için sularımızı bu ikinci alternatif çeşmeden dolduruyoruz, oluğumuzdan. Oluğu biraz temizledik. Yola doğru akıyormuş. Yönünü tekrar aşağı çevirdik. Su az ama bu mevsim itibariyle düşündüğümüz zaman idare eder. Gayet güzel. Zaten bu oluğu da buraya biz alternatif ikinci su olsun diye yapmıştık. Yani burada da vahşi hayvanlar veya işte hayvanları gütmeye gelenler hayvanlarını sulayabiliyorlar. Onların da faydasına bir su kaynağı. Yani burası hiç kesilmiyor.